Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir G T A San Andreas Mobile bölümü ile karşınızdayım. Ben Ata. G T A San Andreas Mobile ana hikayeden tam gaz kaldığımız yerden devam ediyoruz. En sonki G T A San Andreas Mobile bölümünde artık soygun hazırlıklarının son aşamasına geçmiştik. Ee, kamyon çalmaya geçmeden önce Woozie'nin adamlarından biri bize dedi ki hani neden biz polis motoru falan çalmıyoruz ki? Zırhlı aracın yanına eskortluk eder. Ee, böylece kimsenin dikkatini çekmez falan deyince de he aşırı mantıklı falan deyince de polis motorları falan çalmıştık. Birazcık saçma olaylar yaşadık ama olsun, güzel görevde, eğlenceliydi en azından. Bizim oynadığımız kadarıyla güzel bir görevde, eğlenceliydi. Ee, o görevi de başarılı bir şekilde tamamladık. Şimdi e, ben normalde soygunu yapacağımızı sanıyordum. Fakat oyunda en kanser olduğum görevin geleceğini unutmuşum. O sebepten ötürü olarak da soygun öncesi son görevi gerçekleştiriyor olacağız sizlerle beraber diyerekten daha fazla G T A San Andreas Mobile videoların gelmesi istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala buradaysanız da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyerekten kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Evet. Up, up and away. Evet, motorları aldık. Woozie de üniformaları falan halletti. Şimdi bizim bir e, şeye ihtiyacımız var. Kamyona ihtiyacımız var. Ve onu Caligulas Gazinosu'nun olacak şekilde boyayacağız. Ee, yani böyle çirkin bir aracı falan vesaire olmasını istemiyorum. Resmi bir şey olmalı. Dikkat çekmemesi lazım. Peki neden ee, uçan vinç helikopterlerinden kullanmıyoruz? Onlar onu sayesinde götürebiliriz. Ee, ben maalesef bir pilot değilim. Yani ben de değilim. Bana zaten bakmayın. Zaten bir tane pilotumuz var anasını satayım. O da C J. O tamam, o zaman ben uçururum. Ee, şeyde de havaalanından onu boyarız. Yani Berkeley ile savaşmak gibi olacak ama daha büyüğü olacak sadece. Heh, eyvallah eyvallah. Hadi bakalım anasını satayım. En nefret ettiğim görev başlıyor, evet. Ee, canlı yayınlarda da arkadaşlar soruyordu sürekli. Oyunda en zorlandığın görev falan ne diye. Hani en zorlandığım demesek bile aralarında en kanser olduğum görev bu görev şu anda. Görevin amacını size söylüyorum arkadaşlar. Şimdi biz bir askeri üssü basacağız. Askeri üsse gireceğiz yani. Orada bayağı sağlam çatışmaya gireceğiz. Ondan sonra önce e, bir helikopter vincini çalacağız. Helikopter vincini çaldıktan sonra ağır bir kamyon çalacağız. Vinçle beraber götüreceğiz bu arada tabii ki de. O yüzden zaten helikopter alıyoruz. Neyse. E, amacımız da kamyonu patlatmadan bir şekilde havaalanına ulaştırmak. Yani ebesinin nikahına gidip duracağız sürekli. Bayağı kanser. Bayağı yani ıhı delirtecek, hayatta bezdirecek, oyunu bıraktıracak görevlerden bir tanesi. En azından ben öyle düşünüyorum. Ben öyle düşünüyorsam siz de ne düşünüyorsunuzdur? Allah bilir diyerekten.
Hadi bakalım hızlı bir şekilde elimizden geldiğince Washington aracıyla maalesef askeri üsse doğru gidiyoruz. Şuradan bir atlayayım bari de. Let's go. Kısa yol yapmış olduk. Keşke arabayı düzgün bir şekilde uçurabilseydim. Neyse, yapacak bir şey yok abi. En azından geldik bu arada. En azından geldik. Şimdi buradan düz ileriye devam. Evet, bir şekilde varmayı başardık sonunda. Birazcık saçmalasak da. Tamam, şu araç Patriot çıktığı gibi hızlı bir şekilde içeri gireceğiz. Videoyu çok ufaktan bir durdurmak zorunda kaldım. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, askerler direkt üstümüze çullanmaya başladı bile zaten. Tamam, hadi bakalım çatışma başlasın. Daha şimdiden zırhımın yarısından fazlası gitti abi. Neredesin lan? Ha? Allah'ım yarabbim ya, nereden vuruyor belli değil. Bir sürü asker var bu arada. Çok sağlam çatışacağız hem de. Bayağı sağlam çatışacağız. Buralarda bir şey var mı? Buralarda bir şey yok anladığım kadarıyla. Abi şuradan devam edeceğiz. Ya görev gerçekten aşırı kanser arkadaşlar. Umarım, e, faillemem. Umarım ölmem. Bakalım başımıza neler gelecek. Bundan sonraki görevler o kadar da kanser değil zaten. Neyse. Çatışmaya devam. Ha, bu arada eğer ki Patriot çıktıktan sonra içeri giremezseniz jetpack alarak içeri girmeniz gerekiyor. Onun dışında başka bir yol yok. Ya da Patriot'u çalıp da girebilirsiniz. Büyük bir ihtimal öyle de olur. Onun dışında başka bir yol yok. Haberiniz olsun yani. Oğlum bir durun da bir durun ya. Allah'tan oyun hem can hem zırh verdi de. En azından kendimizi bir sağlam alabileceğiz. Ama öleceğim bu girişte. Öleceğim. Oha oha. Siz ne kadar kalabalıksınız ya. Ne oluyor lan? Kutu uçuyor abi. Neyse. Kutu bildiğin üstüme uçuyordu yani. Ne alakaysa. Neyse ben şuradan can zırhımı bir tamlayayım da. Herhalde bir daha oyun bana can zırh vermeyecek kesinlikle. Bakalım hayatta kalmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Dikkatli olmamız lazım ama. Daha çok fazla asker olacak çünkü. Evet. De- der demez direkt dayak yemiş olmam. Neyse birazcık da S M G kullanalım ya. Full M dört, full M dört olmaz. Tamam. Bu arada az kaldı helikopterin olduğu yere varmamıza da bu sefer bir de daha, e, avcı helikopterleriyle, Hunter'larla çarpışacağız. Allah'tan onun için minigun olacak. Ha, bu arada yeni bir bilinmeyenler videosu da gelecek aynı zamanda. Çok yakın zamanda onun da bilgisini vereyim de. Evet, iki tane gunship yolladılar. O iki gunship halletmeden önce ben şunu ve şunları bir halledeyim. Sen de öl. Thank you. Evet, neredeler abi? Hı. Allah'tan minigun kullanmayı biliyorum. Allah'tan minigun kullanmayı biliyorum. Bir de ölseydi, patlasaydı. Patla lan. Üstüme düşme ama. Güzel.
Tamamdır, kolaydı. Eee, minigun'ımız hayırlı olsun, evet. <laughs> dört yüz mermilik bir minigun'ımız da oldu aynı zamanda. Ama bununla alakalı bir bilinmeyenler videosu gelecek. Neyse. Hallettik herkesi. Şimdi helikopteri alacağız. Hadi bakalım, let's go. İşin eğlenceli kısmı bitti. İşin kanser kısmı başlıyor şimdi. Hadi bakalım, lanet olsun, nefret ediyorum bu görevden. Defalarca failiyordum ben küçükken. Hani o kadar çok failiyordum ki görevi yapmak istemiyordum artık. Dedim Allah kahretsin yani, ben bu görevi nasıl geçeceğim? Bir de helikopter düzgünce de uçmuyor. Helikopter çok ağır, taşıyacağımız araç çok ağır. Hani yükseğe çıkmak o kadar işkence ki bir de çok fazla vakit yiyor. Olay da o zaten hani. Hani şöyle rotasyon yapayım, şöyle uçayım, böyle uçayım yapamıyorsunuz arkadaşlar. Yani şimdi nereye gideceğimizi göstereyim. Bakın buraya gireceğiz. Lanet helikopterle gördüğünüz gibi hani. Bildiğin bütün Las Venturas'ı gezeceğiz neredeyse. Yani Las Venturas'ı böyle çaprazlama gezeceğiz resmen. Böyle bir şey olamaz ya. Oyun bildiğin kanser etmek için elinden geleni yapmış burada yani. Yani başka kamyonun park edilebileceği bir yer mi yoktu? Allah'ım yarabbim ya. O kadar saçma sapan, o kadar iğrenç ki anlatamam sizlere. Bu görevi gördükçe ben akıl sağlığımı yitiriyorum. Bu kadar iğrenç bir görev olamaz ya. Oyunun açık ara en iğrenç görevi. Net yani. Net net. En kanser görevi kesinlikle. Bakalım kanser olacak mıyız ama bu video içerisinde de. Umarım olmayız ya. Hani video zaten uzun olacaktır bir tık. Bir on beş dakika falan olur diye düşünüyorum yaklaşık olarak. Çünkü daha götürmesi vesaire var. Hani istesem videoyu keserim ama videoyu kesersem de bu sefer görevi yapmanın ne anlamı kalacak? Ondan dolayı kesemem de. Sonuçta görevin önemli bir parçası bu kamyonu götürmek. Tamamdır. Hadi bakalım. Şimdi ben bu lanet kamyonu ta şu tarafa doğru götüreceğim abi. Evet. Yani bir şekilde bir yolunu bulup götüreceğiz yani. Bu arada ben şu helikopterin vincini de indireyim ki rahat rahat, daha rahat bir şekilde taşıyabileyim. Ama böyle olunca da ne oluyor biliyor musunuz? Helikopteri kaldırmak daha zor oluyor. Ama yapacak bir şey yok. Ha, gördünüz mü? Daha hızlı düşüyor. Yani tam oyun burada gerçekçi şey yapmış da ağzımıza da sıçıyor yani. Hani hızlı gidemiyorum. Gitmeye kalksam çok hızlı bir şekilde yere iniyorum. Bu olduğu için de zaten süremiyorum. Süremediğim için de ne oluyor? Çarpıyorum. Çarptığım için de ne oluyor? Tehlikeye giriyoruz. Tehlikeye girince de ne oluyor? Gö- Görev fail oluyor. Tamam, daha fazla anlatmaya gerek yok zaten. Siz anladınız geri kalanını. Sonra bir daha dene, sonra bir daha dene, sonra bir daha dene. Yani çok rahat arda arda beş kere faillediğimi falan hatırlıyorum zamanında.
Sonra max bir kere falan faillemişimdir. Daha da faillememişimdir ama yani artık faillemek o kadar çok koyuyor ki insana. Hani görev tamam hani zor ama zor olmasından çok kanser. <clears throat> Aşırı kanser hem de. Allah'tan rotasyon kurdum da kafamdan. Rahat bir şekilde sürüyorum şu anda helikopteri ve rahat bir şekilde kamyonu çarptırmadan götürüyorum. Gördünüz mü helikopter, helikopter diyorum. Kamyonu ne kadar çok yerinden oynuyor. Sanki utanmasa kopacak. Bir de kopsa var ya öf. Allah'tan öyle bir olay yok ya. Allah'tan öyle bir olay yok. Ama hızlı gidemiyoruz işte hiçbir şekilde. O sıkıntı. Ama olsun. Yapacak bir şey yok. Yani bu kamyon ne olursa olsun götürülecek. Bu arada bu görevi tamamlamamızla beraber zaten artık bu helikopter de bizim havaalanımızda spawn olacak sürekli. Yani eğer bu helikopteri seviyorsanız ve sürekli kullanmak istiyorsanız ki sanmıyorum ama yapmanız gereken tek şey Up Up and Away görevini tamamlamak. Ay çok sevdiğim şarkı çalıyor bu arada şu an. Harika. Güzel denk geldi. Birazcık yükselebilir miyiz? Oh, ucuz atlattık. Allah'tan güzel bir yol buldum bu arada ha, sürmek için. Yani direkt yani düz değil, sağdan soldan değil, tam böyle gitmemiz gereken yere doğru. İşte kuzey doğu tarafına doğru böyle bir rotasyon kurdum ve normalden çok daha kısa sürede götürdüğüme inanıyorum. Kamyonu bir kere bile vurmadık aynı zamanda. Bu saatten sonra da patlatmam imkanı yok. Geldik çünkü. Şükürler olsun geldik. Şükürler olsun ya. Nefret ediyorum bu görevden. En kanser olduğum görev dediğim gibi bu. Bence haklıyım. Gayet haklıyım yani. Şimdi bunu oraya koy bırakması var. Bırakacağız inş. Bir de bu var yani. Düşünsenize tam böyle bırakacağın zaman araç ters takla oluyor ve patlıyor. Görev fail oluyor falan. Bak saymadı oyun. Bak oyun saymadı. Çık yüksel anasını satayım yüksel. Ha, helikopteri de şimdi bu tarafa bırakacağız. Helikopter çok hasar aldığında yere indirirken patlasa var ya ne kanser olurdum ne tilt olurdum ya. Neyse kurtulduk bu görevden de. Evet şükürler olsun soygun hazırlıkları şu anda itibaren bitti arkadaşlar. Ya beni bu kadar etkileyeceğini düşünmezdim. Ee, kendisi süreceğini söyledi. Her yerde olabilir. Pekala dostum ben gidiyorum. Sonra görüşürüz.
Evet, şükürler olsun ya. Vallahi şükürler olsun. Kurtulduk görevden. Evet. Arkadaşlar bu görev de bu şekildeydi. Bu kanser görevi de bu şekildeydi. Şu an gördüğünüz gibi daha fazla soygun görevi yok. Çünkü ee, içeriye girmemizi sağlayacak o karta ihtiyacımız var. Zaten şimdi telefon çalıyor. Büyük ihtimal onu söyleyecek Woozie.
Carl, it's Woozie.
Ka benim Woozie.
What's up, man?
E ne haber?
That passkey yet?
E, bu geçme kartını aldın mı? Hayır ama çalışıyorum.
Friend, the sack, make her happy, and grab the card.
Sorun ne ya? Yani sadece biraz mutlu edip kartını alacaksın.
No, you can't rush.
Yani bu tarz şeylerde kadına araştıramazsın.
Hey,
Tamam, aldığında beni ara.
All right.
Pekala. Gördüğünüz gibi eğer kart sizde yoksa böyle bir konuşma geçiyor. Kart alana kadar da o görevi yapamıyorsunuz. Ben video dışında Manita ile ilişkiyi kasacağım. Pazar günü de arkadaşlar. Bugün zaten günlerden cuma. Pazar günü soygun gerçekleşecek. Çarşamba günü yeni açık dünya görevi. Cuma günü de yeni G T A Liberty Stories serisine bir aksilik olmazsa başlıyor olacağız sizlerle beraber. Ee, çarşamba günü büyük ihtimal G T A Liberty Stories gelmez. Çünkü Sierra yedi serisine devam ediyorum şu anda. Hani bir günde üç video olayı olmaz. Sıkıntı olur biraz. Onun yerine G T A Liberty Stories haftada iki bölüm olacak şekilde olmasını istiyorum ben. Yani şimdilik haftada iki bölüm olması daha iyi. Oyun açıldıkça zaten Sierra yedi bittikten sonra en kötü. Yine G T A San Andreas'ta olduğu gibi haftada üç video şeklinde şey yaparız kesinlikle. Merak etmeyin diyerekten yavaştan bir oyunumuzu kaydedelim. Ondan sonra artık bölümü de bitirelim. Oh be ya, kurtulduk hazırlıklardan. Oyunun yüzde kaçını bitirdik bu arada, onu çok merak ediyorum. Evet, oyunun yüzde seksen altı nokta altmış üçünü tamamlamışız. Çoğu açık dünya görevleri de bitti zaten. Bakalım yüzde seksen sekiz falan olur maksimum diye düşünüyorum. Ee, buradaki tüm görevleri tamamladığımızda da zaten bir de daha tren şoförlüğü açık dünya görevi var. Onu yapacağım. O da çarşamba günü zaten. Onu da söylemiştim zaten video içerisinde. Ya da açıklamalar kısmında falan yazmıştım. Evet. Şöyle kamp yazısının üstüne kaydediyorum. Evet sevgili arkadaşlar, bu bölümde bu şekildeydi. Umarım izlerken keyif almışsınız ve umarım siz de bu görevi rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Yani bu size gösterdiğim ufak tefek taktiklerle beraber yani demeye çalışıyorum diyerekten izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala buradaysanız da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma listesinden de başka serilerimizden ve çeklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.